Kaan range mage oynamıyor tahminimce. O yüzden bir Galio patlar gibi hissettim.
Olabilir. Hmm.
Malzahar mı alacaklar herhalde?
Evet abi, Malzahar'a karşı pickimiz var mı?
Var var, bir sürü var ya. Şaşırdım sadece.
Ne alıyoruz abi? Varmış.
Takıma bakıyorum ne lazım. C C'li bir şeyler lazım ya. Graves vursun diye.
En- Engage atabilecek bir şampiyon lazım bize. Engage'imiz çok düşük oldu.
Değil mi?
Evet.
Galio ya.
Bilmiyorum.
Galio alalım.
Galio güzelse olabilir.
Galio güzel bayağı. Engage de yapıyor artık.
Var mı?
Hızlı koşuyor Protobelt'le.
Alıyorum abi, kesin mi?
Al al. Ben hep pushlayacağım. Yırtıcım da olacak ona göre.
Ben bilmiyorum. Karşımdakine göre söyleyeceğim.
Biz bot push'unu alırız herhalde ya. Ever ineriz o yüzden.
Onlar full all in deneyecek ya. Ona göre. Ben pushlayıp pushlayıp yakın oynayacağım.
Şimdi sanırım e, top lane e, weak side oynamamız lazım. Benim botun etrafında oynamam lazım genel olarak.
Ben ne kasacağım Protobelt? Hayır. Aferin lan yok. Böyle arkalara.
Koray abi ward'unu atmadın değil mi sen?
Hayır.
E, mid'i pushlayıp adamın raptorlarına doğru atabilirsin belki zaman varsa.
Şu an alıyor bence. Atmaya gerek yok.
Bence ya full clear atıyor ya da Raptor'dan bota inecek, onu görmek için söylemiştim.
Beni görüyorlar burada.
Tamam, adam e, büyük ihtimalle full clear atacak. Şu kampı da aldı, ondan sonra bot side'ına inecek.
Ya da direkt bota gitmiş olabilir.
Ben de aynı. Evet, öyle bir ihtimal de var. Az sonra göreceğiz onu. Botu geride oynamanız lazım dediğim gibi bot side olacak adam.
Okey. İki level olacaklar, geri çıktım.
Aynen, adam full clear atıyor.
Kai'Sa potunu harcadı.
De bas.
Hı, tamam.
Güzel. Ha, gördük adamı.
Leona'nın da.
Çok yavaş olacak Kha'Zix bu arada.
Aynen.
Bir şey yapmak istiyorsak. İki krebi de alabiliriz bence.
Ee burası wardlandı, burası wardlandı.
Helal oğlum.
Çok iyisin.
O fırının.
Çok güzel. Kha'Zix'i gördük.
Evet, Kha'Zix şimdi Kha'Zix şimdi bot jungle'ına iniyor.
Top lane'in babası.
Ben top side'e çıkıyorum. Flash'ını attı mı? Berk adam.
Yok, atmadı. Atamadı.
Atmadan kesti. <laughs>
T P de kullanmıyor bu arada. Ve bir level adam daha. Bir daha kesebiliriz gelirsen.
Ben aslında pushlamazsan orayı şu an gank atabilirim bu arada. Ward'u var mı?
Evet evet slow push'a bıraktım. Ward'u da yok.
Roam, roam atabilirim ben de.
Slow push'a bıraktım.
Kha'Zix bot side. Alo. Yakında gank
Evet, bot side.
Tamamdır, tamamdır.
atacak.
Wave kötü kaldı ama ya. Ne yapacağız?
Aynen.
Bu arada dive'a ne diyorsunuz top lane'e? Adam bir level.
Geliyorum.
Yürüyebilir misin Koray abi?
<clears throat> Yürüdüm yürüdüm.
Araba minyonu da gelmiyor ama yok.
Pushlasana orayı kanka.
Tamam.
Bakalım bence dive'a.
Burası kötü kaldı baya.
Pushla pushla. Yoldayım.
Orada yok adam.
Flash'ı var.
Orada yok.
Flash'ı var.
Ee, bence Shen ya da ben tanklayayım.
Ben tanklayacağım.
Ben flash atmadım. İki flash aldık.
Ben tanklayacağım.
Tamam. Oğlum acele ettin lan.
Erken attın.
Çık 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 çık. Bekle
Tamam, aldık o zaman.
Ben de.
bekle bekle.
Garanti ya.
Tamam al sen bunu.
Flash attı. Ben kaçıyorum. Alabildim mi?
Tamam, çok iyi.
Güzel güzel.
Pek temiz olmadı ama yine de çok kaybettim.
Bayağı worth bu arada. Biraz kötü oldu ama.
Ben bayağı kötü oynadım.
Evet attı değil mi?
Ben bayağı kötü oynadım ya.
Bu arada
Evet evet.
Evet.
Kai'Sa mı attı flash'ı yoksa Kha'Zix mi?
Ben Kai'Sa flash görmedim.
Hmm, tamam iki kişi attı ama.
Pushlamayalım ya. Veya pushlayabilir miyiz?
De deneyelim.
Ee, Kha'Zix yakın olabilir bu arada. Base atmamış olabilir.
<clears throat>
Düşük bir ihtimal ama dikkat edin yine de.
Ben T P kullanmıyorum. Direkte T P'm olacak.
Tamam.
Ben şimdi base atacağım. Bot side'ımı alıp e, Drake'e bakabilirim ya da bota gank bakabilirim.
Ee, S S bot, S S bot.
Okey.
Bot base'den yeni çıktı. Ya yeni çıktı derken ormanında yüksek ihtimal. Mid'e doğru mu buluyorum ben?
Tamam.
Leon
Leona'yı gördük.
Burada Leona.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Graves gelince savaşabiliriz. Graves gelmeden savaşmayalım.
Kha'Zix şu an büyük ihtimalle top jungle'ında. Base attı. Şu iki
Ward'ını aldım Leona'nın.
Hey.
Ward bıraktım. Buradan move'lamayacağım büyük ihtimal. Kha'Zix'te bekliyor olabilme ihtimalleri var.
e, Summoner'lar ne durumda?
Agresif oynayabilirsiniz.
Flash'ları var mı?
Agresif oynayabilirsiniz şu an.
Leona'nın flash yok. Leona'nın flash yok.
Yürüyoruz biz Galio'yla ama.
Yakınız ya.
Ben Q'mu kullandım bilerek girsin diye. Giremedi.
Buraya ward at. Bak buraya bakabiliriz. Çok free burası.
O.
Go bende.
Tamam, go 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 go.
Tamam go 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 go.
Kai'Sa Kai'Sa Kai'Sa.
Bakıyorum Kai'Sa'ya. Flash atacak. Flash'ı var. Exhaust'ladım.
Tamam flashladım.
Nice.
Leona'nın flash'ı yok
Çok iyi.
Ben dönüyorum.
ama gerek.
Tamam, botu pushlayın abi.
Ben dönüyorum.
Drake'e bakalım beraber.
E, tapta tapta Kha'Zix.
Tamam.
Drake alabiliriz. Drake alabiliriz.
Evet evet gördüm gördüm.
Tapta Kha'Zix.
Burası vardı galiba aynen aynen.
Galiba burada ward var.
Abi adam top scuttle'a bakarsa fightlayacağım ben orada.
Tamam.
Evet. Flash attı.
Ee, bakıyorum flash attı mı?
Bunun flash'ı yok, flash'ı yok. Flash yok, flash yok. Ne vuracak hemen?
Çıkacak oradan ya.
Benim flash'ım var, şey, e, T P'm var, ultim var bu arada.
Bunu buna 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 buna. Gelecek bu face check.
Ben freezelemeyi
Atmıyor, tamam.
beş saniye.
denemiyorum yoksa keserler beni.
Abi scuttle'ı alıp adamın red'ine koşmak istiyorum. Canı çok az.
Tamam ama ilk gel Shen ultimiz var, tamam.
Evet, Shen ultimiz var diye.
Leona miss oldu. Leona miss oldu buraya.
Bu arada arkaya oynayabilirim ben buraya.
Tamam
Dur ben
Bak
ben
atayım. Kafa atma istersen.
şu an botta bir şey denemeyin. Adamın red'ine bakıyorum.
ee, keseriz.
Oynayabilirsiniz bota.
Gözünüz, gözüm bende olsun.
Bot oynayabilirsiniz. T P'm var.
Gözüm bende olsun.
Red'e bakıyordum.
Q'm gelecek. Tamam heal aldım.
Burada.
Tamam, fightlayabilirsin.
Aatrox'a dikkat et.
Shen ultimiz var.
Başladı abi adam. Tamam, biraz bekliyorum.
Oynayabilirsin.
Tamam oynayacağım oynayacağım. Smite'im yok ama.
Tamam. Bot wave'i ittiriyor.
Ga- şey, bak buna bakacağım ben.
Berk wave'in iyi mi? T P atabilmen
Tamam
Ben wave'im okey.
nasıl?
Freezelememiz lazım burayı.
aldım ben. Smite at.
Tamam ben, ben de.
Tamam Kha'Zix şimdi bu kampını alıp bot side'e tamam bot
Leona miss. Büyük ihtimal base atıyorlar.
Ee, mid, mid dikkat et abi.
Abi sen tanklıyorsun.
Tamam.
Ben tanklayamadım. Tamam ben de bir reset atıp geliyorum.
Bakabilir misin kanka? Flash yok ya bunun. Bence kill bedava. Burada kanka.
e,
Ben ba- bakmıyorum.
Leona'ya dikkat edin.
Herald'a da bak.
Leona'ya dikkat edin. Leona miss.
Ben base atıyorum.
Tamam Kha'Zix burada.
Bir de bakıyor.
Görüyoruz.
Ee, Kha'Zix top'a yürüyebilir. Ama yürürse göreceğiz.
Şuradan girecek galiba.
Leona'yı gördük. Leona'yı gördük.
Hayır, fightlayabiliriz.
Ward'ımı görmedi.
Fightlayabiliriz.
Ben de move'luyorum.
Fightlıyorum bak. Bak bak. Shen ulti, Shen ulti, Shen ulti.
Shen ultisi.
Geldim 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 geldim.
Çok güzelsiniz.
Burada.
Nice.
Çok iyi.
Koşuyorum. Bota koşuyorum ben.
Mid farm alabilirsin Grace.
Bota koş. Dive, dive atar bunlar çünkü.
Ama edebilirsin, dikkat et.
Tamam geliyorum geliyorum.
Benim T P'm var, T P'm var. Dive'a şeyim var.
Ee, oraya dikkat abi. Kha'Zix de oldu. Orada bir geç- geçme bence oradan. Bakacaklar sana sanırım. Yürüyorum.
Arkaya
Leona geliyor.
Leona da
Leona geliyor.
T P yok.
Gel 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 gel.
Arkaya T P yok.
Leona yürüyor. Leona yürüyor.
Burak iyi gözüküyor ama.
Öldüm direkt ama vururum, bayağı vuracağım, bayağı vuracağım. Tamam çık çık.
Leona mı buluyor? Leona ultisi yok. Şu an kullandı. Geliyorum.
Olay öldürdüler ya, beklemiyordum. My bad.
Yapıyorum şu an. Top'a bakabilirler.
Kai'Sa S S abi.
Şey, Kha'Zix, Kha'Zix'in ultisi yok.
üç kişi midde. Herald fight istiyorlar bunu.
Berk doğru yürü. Doğru yürü. Yürümen lazım. Adamlar geliyor.
Malzahar'ın ultisi de olmak üzere. Sal sal.
Buraya.
Alıp çıkmayı dene yani şu an başka bir
Bence bakalım.
Ha?
şey.
İçeri ulti attı.
O, oyna oyna oyna.
Tamam oynuyorum.
Herald Herald Herald. Hemen
Tamam
Oynayalım oraya.
Herald.
Herald'ı bitir.
Herald'a bak.
Herald'ı bitir.
Tamam, Herald'ı alalım.
Herald
Yürüyorum yavaş
Çık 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 çık.
fight yapabilir bence.
yavaş şimdi de.
Jhin yok, Jhin yok, çıkalım.
Tamam kaçmaya bakın.
Yavaş yavaş yürüyorum. Yavaş yavaş yürüyorum.
Bir şey yapamaz. Bir şey yapamaz. Bir şey yapamaz. Kaçarız.
Tamam.
Fight
Kaçtık
Güzel, bayağı iyi,
Tamam çık çık çık.
kaçtık kaçtık kaçtık.
bayağı iyi.
Geldim ama.
Belki bir fight ultiler
E, hayır hayır.
Tamam tamam.
yok ama ya.
Ben base'ledim.
Burada Drake'e oynayabiliriz. Benim ultim
Drake de
Drake'e oynamak
var.
olabilir.
zorunda değiliz. Ultilerimiz yok.
Açıl biraz, arkandayım.
Şu an öyle değil. Drake oynamamız.
Malzahar ultisi var, dikkat et. Güzel. Leona bayağı low.
Ben bir ulti denesem mi acaba ya?
Ultimin
Geliyorum
Açma ya.
olduğunu hesaba katın abi.
bir de.
Ultim var. T P'm de var.
Tamam.
Tamam, aslında Leona ultileri ben bot side'e gelirsem Drake yapma ihtimalimiz var.
Kha'Zix bu tarafta. Leona'nın ultisi yüksek ihtimal geldi. C D R var.
Abi Kha'Zix şurada.
Leona da ona bitti. Leona da ona
Shen
E, bota bakıyorlar.
bitti.
Shen, bak, ben arkada göstermeyeyim.
ultim var ya.
Denerlerse Shen ultimiz var. Atamazlar o dive'ı.
Aynen aynen.
Bekliyorum ben hala arkada.
Tamam. Atmayacaklar. Mid dikkat, mid dikkat.
Yine
Leona burada.
Atmıyor.
mid'e bakıyorlar. Kha'Zix de orada.
Bize bakabilirler.
Kha'Zix de orada. Geri çık.
Evet. Ultim var bu arada.
Sadece, sadece
Ultim olmadığı için deniyorlar bana da yok. Tamam. Flash'ım olmadığı için.
Base atıp yürüyeceğim. Yürüyeyim. Bunu keseriz aslında.
tamam, gayet iyi gayet.
Ben ultisini de buna kullanmak istemiyorum ama ya. Aldım, salacağım.
Bak, şu an benim top side'e çıkmamın bir mantığı yok. Bot, bota gelebilirim bak. Şu an direkt yürüyebilirim aslında.
Tamam. Bir başta ward'u var. Yürü sen, solo kill de atabilirsin bu arada.
Kha'Zix top side'a çıktı bu arada en son.
Evet, Kha'Zix top jungle'da şu anda. Tamam, oynuyorum ben. Beni
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Gördü seni.
S S mid.
Gördü seni.
Senin yanındayım.
devam ediyorum. Devam Shen ultisine güveniyorum.
Yanındayım abi.
Tamam. Flash'ı var. Öldü öldü tamam.
Ben alsam iyi olur bu arada.
Tamam. Ah. Pardon.
Sorun değil.
Ben bir de T P koydum garanti için.
Geliyorum.
Burada zaten Kha'Zix var.
Burada adam var.
O.
dört saniye ultim. Güzel. Bravo.
Leona'yı kes.
Sen bota vur, bota vur
Beni öldürmesin, okey.
Bekliyorum.
Çok güzel.
Grace. Herald, Herald.
Çok güzel.
Sen kas.
Bence mid, mid'e vursak daha iyiydi ama okey.
Ben top'a çıkıyorum.
Hayır hayır sen vur vur.
Tamam.
Kas, sola kas.
Şu an pushlayamaz mıyız mid'de?
Benim canım az.
Ee, Kha'Zix
Kha'Zix bana one shot atabilir.
top side'a doğru yürüyor. Ben bot
Yakınım ben.
Tamam.
kulesine vuruyorum.
Herald'ı da aç, solo al orayı.
Açacağım açacağım.
Malzahar T P atarsa ultim var, korkma. Geldim geldim geldim.
Ben yokum orada. Bota vuruyorum.
C C'leyemedim, C C'leyemedim.
Aatrox T P'si var.
Ben yokum. Bota vuruyorum.
Aldık ya.
Bozdum T P'yi.
Tamam tamam güzel.
Flash attı galiba.
Tamam ben base'liyorum. Ee,
Flash
Görmedim flash'ı.
Drake, Drake iki otuz var.
attı o.
Reset'iniz varsa alın. Drake Vision'ı alalım ondan sonra.
Graves çok fed, ne derse onu yapıyoruz ona göre.
Tamam.
Okey.
Kha'Zix girdi buraya.
Ultim var. Açılabilirsiniz şu an, priority bende.
Ee, şuradan Leon ulti bakabilir. Bak orada bekliyor.
Baksın baksın ya savaş. Ulti, ultim yok gerçi, pardon.
Ben ben o zaman
Gerçi benim ultim yokken savaşmayalım.
Yürüyorum yürüyorum, gel gel şuraya bak.
Bakabiliriz, bakabiliriz. Şu an fight yapabiliriz burada.
Bak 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 bak.
Bakıyorum. Uzaktayım biraz ama.
Leona Leona.
Tamam Leona'ya bakın.
Ha, ben öldüm ama savaşırsınız. Yo yo pardon, my bad.
ultiledim ama
Malzahar unuttum ya.
Sorun değil, sorun değil. Drake'e yetişiyorsun daha. Sorun değil.
Evet, direkt geçiyoruz.
Güzel. Çok iyi be.
Çok iyisin.
Çok iyi.
çok iyi, çok iyi. Bu vardı alalım mı?
Ee, orada adam.
Malzahar'ın ultisi yok, kazanırsınız. Graves gir bence ya.
Ultim on saniye bu arada.
Dash at dash at.
on saniye ultim.
Kaçmış ya. Ee, beraber mid'e vurabiliriz.
Ben bota T P atacağım.
Tamam, bir de pushlayın.
Shen ultimiz geliyor. Bence mid'e vuralım Leona yokken.
Tamam.
O da olur, o da olur, o da olur.
Alırız mid kulesi.
Leona'ya bak.
Şurada, şurada görüş var.
Leona'nın flash'ı yok. Ee, şu an bakabiliriz.
Yakalayalım, yakaladık yakaladık
Burada.
Bak, bak, bakarız.
yakaladık.
Koşabiliriz arkadaşlar Leona'ya.
Ultim var, ultim var. Dikkatli oynayın.
Ben de geldim, ben de geldim.
Tamam, Leona'ya bakın sadece.
Yavaş yavaş, her şeyinizi atmayın buna. Tamam yeter yeter.
Ee, şeyden.
Tamam sorun değil. Drake'e dönebiliriz bence şu an.
Evet evet.
Ha basacağım.
Shen ultimiz var. Engage lazım. Nasıl bir engage yapacağız? Ben belki flash atarım.
Bu arada oynayabiliriz. Direkt oynayalım. Direkt oynayalım beyler.
Tamam tamam.
Salmayalım.
Tamam tamam salmayacağız.
Şuraya ward alabilir
Vardı
Hiç yok ama.
miyim?
kırıyorum. Alın.
Adamlar başladı şu an.
Aatrox burada. Şuraya gireceğim, şuraya gireceğim.
Aatrox orada. Ultim var.
Şuraya ayrılar.
Oynadım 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 oynadım.
Biz arkadayız. Kha'Zix'e exhaust'um var. Geri bak.
Tamam, ultiledim orayı.
Kha'Zix'e bak.
Leona'ya yok mu bir şey? Arkadaş tamam.
Arkayı, arkayı hiçbir şey yapamıyorlar. Arkaya bakabilirsiniz.
Tamam güzel.
Tamam, yavaş oynayalım.
Öldü.
Çok iyi.
Çok güzel, çok güzel.
Bakıyorum Lino.
E, Kai'Sa'ya döndüm.
Geldim.
Çok iyi aldın onu Kaan. Tamam aldık güzel. Aha Malzahar Malzahar
Nice nice
Tamam, kesim,
Malzahar.
nice nice.
kesim, kesim.
Kanka ben direkteyim.
Ulti attım, canım çok
Geliyorum sana,
Ultim
Bana doğru geliyor.
az.
geliyorum sana.
var, ultim var, ultim var.
Canım çok az. Bravo, çok güzel güzel.
Aldık bunu. Çok iyi çok iyi takım.
Çok güzel. Tamam, ejderi alalım.
Sen solo alırsın.
Güzel takım.
Bence biz top'ı deneyelim.
E, evet şimdi onu alacağım. Şu an onu alacağım.
Graves.
Ben arkana geleceğim Gromp'u alıp.
Bunda şey yok.
Ultim, ultim de var, tipim de var.
Mercs botları yok. C C'den çıkarmam bunu.
Sen bak adamlar top'a doğru mu oluyor?
Ama çıktı.
Sen baitlersen gelirlerse Shen ultimiz var.
Tamam çıkıyorum.
Keseriz abi bence. Burada, burada fight olursa.
Evet evet.
Kha'Zix'i görüyoruz. Buradalar.
Full top side istiyorlar.
Bana giriyorlar giriyorlar giriyorlar.
beş kişi aynen taptalar, taptalar, taptalar. Ben de koşuyorum. Abi geri çıkmaya çalışın, geri
Acele etme abi. Acele etme.
Tamam acele etmiyorum.
çıkmaya çalışın.
Bakalım.
Ben gelmiyorum abi oraya. Mid push oluyorum.
Shen ulti var mı?
Attım attım.
Ben de geliyorum yavaştan.
beşler burada. beşler.
Yavaş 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 yavaş.
Fight'tan görüyoruz.
O oynayabilirim
Bak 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 bak.
Yok ya yok yok yok.
ona.
Onu pokla pokla sen pokla.
Yo yo.
Çok iyi.
Aha oyna oyna. Oraya oynayabiliriz.
Çok iyi tamam fight'te mid mid.
Yaktın onu onlara.
Abi stun yedi, stun yedi.
Mid ya da top.
Jhin ulti atar.
Tamam, çok güzel, çok güzel. Bayağı dövdüm.
Bot flowlayabilirim.
Yatacağım da.
Yakınız sana. Yakınız sana.
Herald alamayacağız. Süresi bitti. Ne çıkıyor?
Evet, değil, şu an top kulesini oynamamız lazım. Gelin şuradaki bir abi.
Ultim var.
Şuraya şuraya baksana Berk. Geliyorum arkandan.
Ultim var ultim var. Ah erken attım ya. Güzel, flash yok flash yok.
Çok iyi.
Aatrox Aatrox Aatrox.
Aa, ultiledi.
Aatrox'tayım, Aatrox'tayım.
Ulan çok kötü attım.
E, beni kesecek. Var mı bana?
Aatrox. Güzel. Tap tap.
Tamam çok güzel.
Tamam, top'u açabiliriz.
Flash atan var mı?
Görmedim.
Ee, görmedim ben.
Tamam.
E, benim flash'ım dört dakika.
Shen Armut değil.
Üstüme oynamak isteyebilirler.
Geleceğin Armut'u. Belki ondan daha da iyi. Bakalım. Master'dan topladım çocukları. U S'te.
Tamam mid push'tan sonra gir- veya dur senle gireyim.
Oynatıyoruz.
Şu an burayı face check atamaz bu arada. Burada f- bakabiliriz.
Olur.
Ney?
Ward'u neyi göstermedi?
Abi oyun boyunca hiç T P kullanmadım ben ya.
Sen o ward onu niye göstermedin?
Hemen birazcık toksik geçelim.
Neyse.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Başlatıyorum bu arada.
Aynen.
Başladı zaten.
Ee, adamlar neredeydi ben kaçırdım.
Şurada.
Ben de unuttum bu arada.
Da sıkıntı yok.
Base'den,
Sıkıntı yok, girebilirsiniz.
Malzahar buraya vuruyor.
base'den bota yürüyorlardı.
Şuna gelebilirsin Graves. Drake'den dash atıp
Ee, Yampiri'yi alsak iyi olur aslında.
Ultim var.
Ee, geleceğim ama şu ödedi almak istiyorum önce.
Korea ultim var ona.
bir ve bir denemek istemiyorum ya.
Bot side'a yürüyorum bot scuttle'a.
Graves'ten. Crab'i alalım. Ya Drake'e kadar burada takılın işte.
Evet alacağız.
Tamam mid, mid- pushladık. Şurada olabilirler dikkat. W atıyorum.
Tamam, tamam.
Tamam.
Şuraya pink atmak istiyorum ben bir tane.
Geldim yanına.
Attım.
Açılalım.
Aslında şuraya girebilirim bu arada.
Hatta benim biraz arkamda dursana şuraya ward atayım.
Açıl açıl.
Size yürüyebilirim abi istediğiniz zaman.
Tamam, ward var. Şu an deep girmemize gerek yok.
Kai'Sa base atıyor. Kai'Sa base atıyor.
Bir şey denem,
Kai'Sa base atıyor.
Aa, Aatrox'a baktım.
bence buraya girmeyin ben.
Aatrox'a baktım.
Bence
Kai'Sa base attı.
Bakabiliriz, bakabiliriz.
Ee, Kai'Sa'nın base'ini
Tamam, ulti bastı güzel.
Ha.
bozdum.
Ulti bastı güzel.
Base'ini bozdum.
Aatrox ultisi yok.
Tamam ben çıkıyorum. Burası wardlı. Ben bir wardlarımı resetleyip geliyorum.
Tamam. Ben de base atıp stopwatch alacağım ya.
Tekrar base attı.
Tamam, fight olacak.
Ben de alsam iyi de para yok ya.
Bakabiliriz bak şu an en evet, şöyle bakabiliriz.
Bakıyorum şu an hafifinden bakıyorum. Leona'yı dürteceğim.
Şuna bir, şuna bir yavaştan girelim.
Her şeyinizi atmayın.
Tamam, bence Drake'e başlayalım.
Okey.
Bir şey denememize gerek yok.
Görüşleri alalım.
Şunu al.
Gelin abi başlayalım Drake'e. Ben başladım.
Ben buraya giriyorum, ben buraya giriyorum.
Gir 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 gir. Döv döv döv, çok güzel. Öldü o.
Öldü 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 öldü.
Devam devam devam. Win bura. Win bura.
Leona, Leona, Leona.
Tamam güzel
Tamam
Tamam dön.
direkt.
Leon'u flash attı.
Aa, yardım lazım. Çok güzel girdim. Mi?
Canım bayağı az. Ben dönmek istiyorum.
Tamam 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 tamam.
Ben base T P atacağım. Base T P atacağım.
Allah.
O da olur.
Güzel, bravo.
Tamam, Drake, Drake artı Baron yapabiliriz.
Çok güzel.
Kha'Zix ölü.
İyi, keşke dodge'lamasaydım diyecektim de iyi.
En hızlı Drake, Drake yapın, Baron'a koşarız bundan sonra.
Tamam.
Tamam. Tamam biz koşuyoruz.
Belki sen base T P yapsana da işte. Ya da base gerek kalmayabilir.
Base T P atacağım kanka.
Galiba Kha'Zix flash ya. Koruyarak bitirmeye çalışalım. Bir K'da şeye bırakın. Graves'e.
Aynen dönmeyelim, direkt rushlayalım bu arada.
Aynen aynen. Bitir bitir. Brand'in vurması lazım biraz.
Adamlar gel gelemeyecek zaten, bitirin ya. Sorun yok.
Tamam bırak.
Evet.
Bırak bırak bırak. Okey.
Çok iyi. Top gidiyorum ben.
on bir level'da oldum ben.
Bu arada kesin bir şey deneyecekler ona göre.
Ben para bekliyorum abi.
Evet kesin bir şey. Buraya bir bakabilir miyiz ya aslında?
Olur, T P'm var.
Leon orada ama.
Bakabilirsin.
Tamam Leon oradaysa salalım ya. Şu an bu, bu...
Evet, botta kimseyi görmüyoruz. Bot side.
Şu an bir üç bir atarız bence.
Burada bekliyorlar.
Evet de şey.
Bittiler ya.
Pusu atıyorlar ya. Başka bir şey yapamazlar şu an. Cage deneyecekler.
Kaç adamlar ya.
Tamam, gidip rahat push alabiliriz. Şey, Shen ultimiz var.
Burada kimse olmaması lazım.
Fight.
Ee, Berk dikkat et top side'da.
Evet.
Doğrularda.
Bota yakın oynayın. Top side'dalar muhtemelen.
Deniyor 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 deniyor.
Aynen engage. Shen ultimiz var mı?
Koydum ultiyi, koydum ultiyi,
Kazandık kazandık burayı.
Hayır.
koydum ultiyi.
Adayım. Kayısı öldü.
Burada, burada.
Öldü öldü.
Tamam çok güzel çok güzel.
Ha, koşacağım koşacağım.
İleriye bakıyorum.
Manzara koşacağım.
Tamam.
Abi lütfen, lütfen kill.
Ee arkada Allah.
Abi. Yanlış yere bastım. <laughs> Yanlış tuşa bastım.
Tamam, devam edelim, devam edelim, devam edelim.
Devam edin.
Bir dakika.
My bad ya my.
Ben şurada duruyorum, ben şurada duruyorum. Devam edin abi.
Leona Kill'i ben mi aldım?
Tamam.
Adamlar gelse onları keseriz ya. Çok rahat aldık bunu.
Ultim otuz saniye benim. yirmi beş.
Oradan top'a dönebiliriz. Gold'unuz varsa base atın.
Base base.
Base daha mantıklı ya.
Tamam. Okey. Base'leyin, ondan sonra top.
Salak gibi öldük ya chat.
Rain Ward'u bıraktım şuraya. Galio için. Bota iniyor. Bota... Sen miydin? Tamam o zaman. Ee, kadim. Tamam ben taptayım. Ultim yok kanka, dikkatli ol.
Baron var hala.
Helal.
Helal. Tamam.
Çok güzel.
Galiba Aatrox'un T P'si de yok oraya. T P attı değil mi o?
Görmedim.
Görmedim. on ultime. Bekle kanka, yavaş
Yapamıyorlar.
Ee, move'luyorum ben de move'luyorum.
yavaş oynayalım.
Kesemezler.
Yavaş
Ben de geliyorum, ben de
Kesemez.
oyna.
geliyorum.
Kesemezler.
Ben tower'a vuracağım ya.
Kesemezler.
Gele. Aha.
Geldi geldi ultisi geldi senin.
Ulti atsana.
Keşke W'm içinde kalsaydın ya.
Tamam, kes, kes. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kestik hepsini.
Yardım lazım. Oh.
Ee, taptan devam edebilirsiniz sanki.
Oha. <laughs>
Zırh deşme vuruyor ya.
Var mı şuna gelecek?
Geleyim abi.
Ona ona <laughs> Biz buraya vuruyoruz.
Trollüyoruz bak.
Troll değil ya. Devam edin bence. Şu kuleyi de alırsınız.
Yardım lazım. <laughs> Öldüm ya.
Abi, <chuckles>
Tap'tan devam ediyoruz biz ama.
Aa!
Oy.
Bir tane daha vursam ölüyordu.
Oy!
<clears throat>
Naru'nun Galio kalın geldi biraz.
abi oraya dikkat etmeniz lazım bu arada.
<laughs>
Evet.
Ölmeyiz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, vuralım.
<chuckles> Okey o zaman.
Oynarsınız yani, çok fediz. Kai'Sa'nın ultisi yok.
Bence
Öldü Kai'Sa.
Koşuyorum kanka.
Arda abi kesti ya. Ah mermi dol. Tank.
Helal.
koşalım, mid'den bitirelim. Support'tan fazla asistim var abi Graves'le.
<laughs>
Benim <laughs> on dokuz asistim var. Aha.
Poke kompu bayağı iyi oluyor ya botta. Poke bayağı güçlüymüş.
Tabii canım.
Elinize sağlık.
Brand direkt şey yani bir on oynayıp bir v dokuz atma çarı.
Ee, nasıl arkadaşlar, takımı beğendiniz mi? <laughs>